Burası İstanbul'un ilk barok özellikli camisi Nuruosmaniye. Nuruosmaniye Camii birinci. Mahmut tarafından on dokuz Ocak bin yedi yüz kırk dokuz yılında İstanbul'un en önemli ticaret merkezi olan Kapalı Çarşı'nın yanı başında inşaatına başlanmıştı. Cami, yedi tepeli İstanbul'un ikinci tepesi olan Çemberlitaş'a inşa edildiği esnada birinci. Mahmut vefat etti ve yerine kardeşi üçüncü. Osman, Nuru Osman yani Osmanlı'nın Nuru adıyla camiyi bin yedi yüz elli beş yılında tamamladı. Nuruosmaniye Külliyesi, Hünkar Kasrı, Medrese, kütüphane, türbe, sebil, çeşme, aşhane ve dükkanlardan meydana gelmiştir. İstanbul'da yapılan barok özellikli ilk cami olan Nuruosmaniye, klasik Osmanlı mimarisi ve Batı barok tarzının birleşmesini ortaya koyan cami, beş sıra ve yüz yetmiş dört penceresiyle aydınlatılmaktadır. Cami revaklı ve çok köşeli bir avluya sahiptir. Bu özellik caminin Osmanlı mimarisinde türünün tek örneği olmasına neden olmuştur. iki bin on iki bin on yedi yılları arasında yedi yıllık bir restorasyona giren Nuruosmaniye Camii ve Külliyesi'nin altından tam dört yüz yirmi kamyon balçık çıkarıldı. iki bin kırk iki metrekare büyüklüğe ve sekiz buçuk metre derinliğinde bir alana ulaşıldı. Nuruosmaniye Camii iki bin on altı yılında UNESCO Dünya Mirası geçici listesine alınmıştır.